Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri sofilerle beraber Konya içinde yolculuk yapıyormuş. Şehrin bir yerinde havada sıcak. Kışın Orta Anadolu çok sıcak olur Semih. Yakar kavurur ama vurmaz insana. Bir grup köpek bir gölgenin altında böyle koyun koyuna yatmışlar, uyuyorlar. Gençlerden bir tanesi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine demiş ki, mübarek demiş, görüyor musunuz? Köpekler bile dostluk işini çözmüşler, halletmişler. İnsan neden bu işi yapamaz ki demiş ya. O arada Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri orada bir küçük kemik parçası görmüş. Bir başka öğrenci demiş ki şu kemik parçasını köpeklerin ortasına at demiş. Köpekler kemiği görünce har hur, o deminki hal gitmiş, birbirlerini nasıl avlıyorlar? Şimdi insan oğlunda bir konuda, paylaştığı bir konuda birisiyle illa bir rekabet hissi oluşur. Cübbeli Ahmet çok iyi hatip, çok iyi hoca. Evet, doğru. Ben de hocayım. Bu bende ne demek? Ne demek bende? He? Ben de varım ya. Allah Allah. Şimdi bunu al. Acaba Cübbeli Ahmet mesela bana göre sahasında tek. Değil mi? Bana göre yani. Cübbeli Ahmet hocamız, abimiz, kardeşimiz bana göre sahasında tek yani. Cemaatle ilişkileri çok güzel. Efendim bir misyonun temsilcisi gittiği yerlerde bekleniyor. Peki onun acaba yani adı geçtiğinde falan filan bir hoca efendi adı geçtiğinde öyle mi? Ben de dedi yok mudur? Olur. Fıtrat bu hocam. Anladınız? Bunu veliler haricinde demiyorum, Cübbeli Ahmet Hoca veli değil. Ama imtihanda bak hep, değil mi? Dolayısıyla eltiler arasında ta Havva annemize dayanan bir kavga var hocam. Havva annemizin çocukları. Buraya bir tane kardeşimiz yazmış. Eltim çok iyi, çok şükür. Pekala, eltinle beraber gittiniz kaynatana. İkiniz de baklava yaptınız. Senin baklavan eltinin baklavasından güzel. Kaynatan kaynanan oradakiler aman Allah'ım böyle güzeli yok. Kim yaptı bunu? Ay ne güzel falan. Hep onu övüyorlar. Benimki de güzel demek mi? Demez misin yani?
Eltine bir şey demezsin ama eltini çok övenlere gücenmez misin? Peki eltinden şöyle hareket beklemez misin? Ya onunki benimkinden güzel, doğru söyleyin. Eltin bunu söylemezse biraz içerlemez misin? Yapmayın böyle lütfen. Dolayısıyla bu insanın fıtratında var hocam. İnsanın fıtratında var bu. Ben yaptım, doğru yaptım. Evet ya, ben insan. Bu sadece ismet sıfatı peygamberlerde böyle bir şey yok. Dolayısıyla iyi olursunuz. Ben demiyorum ki eltinizde kötüsünüz falan filan ama bir şey oluyor işte böyle hocam ya. Mesela baba, evin babası dede önce şu çocuğa vermeye başlayınca, onu sorunca bizimkiler de çocuk değil mi, onlar da torun deyip cümleler başlıyor.